Çok yemek yiyenlerin başına gelecek altı bela. Aslında tevfik diyor. Bu sohbeti sonra yapalım. <laughs> Neyse. Neyse yapalım hadi. Çok yemek yiyenlerin başına gelecek altı bela. Yani hepimizin başına gelecek altı bela. Hepimiz. Başta ben. Evet. Çok yiyoruz arkadaşlar. Kimse burada takva numarası yapmasın. Ben az yiyorum. Ne az yiyorum? Bir çorba içtim, bir kuru fasulye yedim, bir pilav yedim, bir baş soğan kırdım diyor. İki bardak ayran içtim kardeşim. Üstüne bir soda içtim, bir çay içtim be kardeşim. Hareketlere bak bak. Ne var bunda ya? Daha meyve yemedik. Daha tatlı yiyecek. Hareketlere bak. Ya arkadaş bu az mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üçüncü, bak üçüncü çeşit yemeği yememiş hayatı boyunca. Üçüncü çeşit. Çeşit ha. Üçüncü çeşit yemek yok. Ne yapacağım Müslüman? Hı? Ne yapıyoruz biz? Ye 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 nereye kadar? Peki bunu kim söylüyor? Ebu Süleyman Darani rahmetullahi aleyh. Her nesnenin bir pası vardır. Gönlün pası ise çok yemek yemektir arkadaşlar. Çok yemek yiyen adam kalbini paslandırır, gönlünü paslandırır. Evet. Bir, kıldığı namazdan lezzet alamaz. Dolu mideyle namaz kılan adamı soruyorum. Rahat rahat namaz kılabiliyor musun? Niye? Çünkü biz yediğimiz zaman buraya kadar yedi, yediğimiz için rükuda zaten ağza geliyor komple. Rükuda ağza geliyor. Kırmızı benekli Afrika kurbağası. Ne geğiriyorsun? Pis pis. Bir de soğanlı da yediyse tamam arkadaş. Mescidi komple soğan tarlasına çeviriyor. Arkadaşlar bunu çok konuştuk daha önceden. Soğan yemeyeceksin. Eğer evde kalıyorsan ne yapıyorsan yap, bana ne. Ama insanların içinde yapıyorsan kardeşim o soğanı yeme. Çok yemek yeme. Ne dedi? Namazdan lezzet alamazsın. Keyif alamazsın. Rahatsız eder. Rahatsız o midendeki şeyler seni rükuda, secdede gelir boğazına dayanır. Rahatsız eder. Ne Rabbini düşünürsün, ne secdeyi düşünürsün, ne Kabe'yi düşünürsün. Ondan sonra unutkanlık yapar. Bugün ümmetin en büyük belası unutkanlık. Adam adını unutuyor ya. Adam adını unutur hale gelmiş. Evet. O kadar vahim. Ya geçen gün video vardı, gördünüz mü? Adam kolunun altındaki süpürge arıyor ya. <laughs> İşte gördünüz mü onu? Görmeyen varsa görmesin yani, moraliniz bozulur. Süpürüyor, süpürüyor, süpürüyor. Şey, süpürge kolunun altına koyuyor. Süpürdüğü şey. Süpürge burada, elinde de o kürek. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Böyle bakıyor. Lan süpürge nerede diyor. <laughs> Başka bir arkadaş ne arıyorsun diyor. Süpürge ağzından koluna aa böyle yapıyor. Bak burada ya. Adam böyle yapıyor. Alo. Anne telefonu kaybettim diyor. Alo. Gördün mü bunu bak. Gördüm ha. Telefon kulağında annesine diyor. Anne diyor telefonu kaybettim. Ulan telefon kulağında ya. Telefon nerede bebeğim? Telefon nerede? Ha? Unutkanlık. Unutkanlık arkadaş, şaka değil bu ha. Şaka değil bu. Gerçek bu. Kulağındaki telefonu unutuyor adam. Telefon nerede diyor. Allah Celle Celle adamın aklını alır, aklını.
Çok yemek yemek unutkanlık yapar. Daha sonra şefkat ve merhameti azaltır. Niye? Çok acı bir sebebi var. Zira diyor kendisi tok olduğu için herkesi tok zanneder. Ya arkadaşlar Ramazan ayında nasıl anlıyoruz değil mi fakirleri? Nasıl anlıyoruz değil mi fukaraları? Açlık ne kötü bir şey be ya. Değil mi? Açlık çok kötü. Hemen tribe giriyor. Ya bu fakirler nasıl yaşıyor be? Allah herkese nasip etsin. Ramazan'da böyle ama. İftar açınca zaten komple gidiyor, bitti yani. on beş saat bizim şey takva numarası. Ramazan'da on beş saat. Normalde peki hiç aklına geliyor mu karnın tokken? Derler hani karnı tok, sırtı pek. Tok açın halinden ne anlar? Atasözü müydü bu? Bitti. Tok açın halinden ne anlar? Çünkü insan nasılsa karşısındakini öyle zanneder. Bir adam karşısındakine hırsız diyorsa kendisi hırsızdır. Adamı görmedi, duymadı halde. Ya bence diyor bu adam çok yalan söylüyor ya. Bir kere duydun mu ağzından? Yok. Peki bir kere gördün mü? Yok. E peki niye diyorsun? Çünkü sen yalancısın. Ya bu adam kesin var ya diyor, zihni ayrıdır ha. Bunun tipinde var böyle bir şey. Üh. Bu adam kesin diyor karısını aldatıyor. Oha! Ya bunlar maalesef işte insanın arkadaşı, eşi, dostu, çevresi çok olduğu zaman her şeyi duyuyor. Bunlar duyulan şeyler. Ne dedik? Kendisi tok olduğu için etrafındakileri de tok zanneder. Merhamet azalır. İnsanlara acımaz. Aç, bak mesela şu kadar söylüyorum ya. Karnı tok değil mi? Sokakta yanından geçen bir adam belki de açlıktan ölmek üzere. Midesi, hani derler ya midesi karnına yapışmış bir tabir vardır. Belki de yanından geçen adam açlıktan gözünün feri gitmiş. Ama işte tok olduğu için hiç anlamıyor. İşte aç olsa gerçekten aç olsa insan insanın karşısındakinin gözünün içine bakarak bile onun aç olup olmadığını anlar. Niye? İnsan insan halinden nasıl anlar biliyor musun? Kendisi nasılsa işte dedik ya, karşısındakini öyle zanneder. Evet. Taat kılma konusunda tembellik gelir. Yani bu tembellik meselesi zaten başlı başına. Çok yemek yemek insanda tembellik yapar, oturduğu yerden kalkamaz. Şiştik, piştik, soda getir, ambulans ara, bilmem nereye patlayacağım, öleceğim, mide fesatı geçiriyor. Ya arkadaş bizim millet Müslüman memlekette yemek yeme yarışması yapıyorlar ya. Adam otuz tane sosisli yiyor. Üf! beş metre lahmacun yiyor. Bir tanesi var neydi o? Vücutçu çocuk. Mübarek, tövbe estağfurullah. Adam bir oturuşta <laughs> ne yemiş ya? Kaç kilo ya? dört kilo lahmacun yedi ya. dört kilo lahmacun. Ben şurada iki tane yesem üç gün uyuyamıyorum ya. Abi işe bakar mısın? İşte başkaları da özeniyor bu sefer. Ona dört kilo, benim de beş kilo. Ya arkadaş ne işin var? Ne işin var? Ağırlık yapar, tembellik yapar. Namaza karşı tembellik, ibadete karşı tembellik olur. Namaz kılamazsın, ibadet edemezsin. Ya bir ağırlık çöktü, hele şöyle bir uzanayım. Uzandım, bitti. Bunu yaşamışsınız arkadaşlar. Yemeğin üstüne hele bir beş dakika uzanayım. beş dakika fazla değil. Hani küçük çocukların bir sözü var, anne beş dakika ya derler ya böyle. beş dakika malak gibi yatar, ayağı da kürek gibi kaldırır. Ondan sonra saat gece bir kalkar, üç olmuş, dört olmuş, akşam gitti, yatsı gitti. Teheccüd zaten hak getire, sabaha kılarsa şükret. Neden oldu? Yemek, yemek, yemek. Ya Allah dostlar çok yemeyin diyor. Gece teheccüde kalkamazsınız diyor. Bizimkiler ne teheccüdü? Yatsı yıkılsa ayağının altını öpeceğim adamı.
Daha sonra şehvet galip gelir. Evet arkadaşlar. Şehveti galip gelir. Niye? Aç ayı oynamaz diye bir laf var arkadaşlar. Aç adam şehvetini düşünemez. Aç insan şehvetini düşünemez. Niye? Derdi vardı çünkü. Niye? Karnı aç. Gözünün feri gitmiş adamın. Yani adam gözü bir tarafa bakıyor, gözü bir tarafa bakıyor. Niye? Karnım aç. Arkadaş diyor ne bırak ne karı kızı ne bir şey boş ver. Tövbe estağfurullah. Ben bir karnımı doyurayım da. Ama bizimkiler şöyle. Hele bir karnımızı doyuralım ondan sonra bakarız diyor. <laughs> Anladın mı? Ya bizim millet bu kıvamda. Günah gireceğiz tamam diyor. Bu günah yapacağız ama hele şu bir karnımızı doyuralım da güç gelsin diyor. Niye? Damat olacağım, kuvvetli olmam lazım. Niye? Ayı gibi yiyor sefer. Arkadaşlar adamın gözü döner be. Şehvet arttırır. Tatlı yersen, şekerli şey yersen, fıstıklı baklava yersen. Gerisini söylemiyorum yani. Gerisini anlatmaya gerek yok. Az yiyeceksin, öz yiyeceksin kardeşim. Ondan sonra bak sonuncusuna bak. Müslümanlar mescide varırken o helaya gider. Ya arkadaşlar yersin yersin yersin. Tam böyle namaz saati olur. Şeytan seni bir dürter, bir sıkıştırır seni. Zaten yediğin yemeğin de etkisiyle tam ezan saati. Ezana beş dakika var. üç dakika var. Adam tuvalete koşuyor. Ben çok öyle biliyorum. Çok öyle adam gördüm. <laughs> Nerede kaldın diyor. Son dakikada tuvalete gittim. Ne yaptın? Yarım saat çıkamadım diyor. Ne yapıyorsun arkadaş? Kazı çalışması mı yapıyorsun içeride? Ne yapıyorsun? Fayansları mı sayıyorsun? Yarım saat adam ne yapar tuvalette ya? İşte çok yemenin zararları bunlar arkadaşlar. Müslüman adam az yiyecek. Senin ne işin var bir kamyon yemekte ya? Geçen gün bir çorba içmişim beş tabak. Yuh! Geçen gün işte ben bizim buraya da bir tane <laughs> kardeş geldi. Tövbe estağfurullah ya. Onu da ikaz etmek lazım da. <laughs> Ya sekiz tane çiğ köfte ne? sekiz tane nedir ya? sekiz çiğ köfte nedir arkadaş? Ne yapıyorsun ya? Nasıl mide var? Nerene sığıyor? Lan mide dediğim yumruk kadar bir şey. Yumruk kadar ya, insan midesi yumruk kadar. Yani sıkıştırsan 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 nereye sığacak? O kadar yediğin yemek. Midene de yazık. Vallahi yazık ya. Midenin de hakkı var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Ademoğlu midesinden daha şerli bir kap doldurmamıştır. Şerli. Aman ya Rabbi. Çok bela. Şu midenin dolu olması adamı bela. Bak ben hani yine şöyle kendimden örnek vereyim. Bazen buraya hani son dakikada yetişiyoruz. Bir yemek yiyemiyoruz. Geliyoruz. Benim böyle elim ayağım titriyor. Kan şekerim düşüyor. Ben gözümü feri Yusuf diyorum çabuk içine su getir. Niye? Aç karnına kardeşim. Adamın takati de kalmaz. İnsan aç, aç olunca bazen burada kardeşlerle mesela diyorum hani acıkan var mı? Hepsi ölüyorum ölüyorum yemek. Baba <laughs> açlık kötü bir şey hakikaten ama Müslüman adam ölçüleyecek. Az az ye, öz ye. Parça parça kardeşim. Sabah atıyorum işte bir dilim ekmek ye. Çok zorlama kendini. Öğlen az bir şey ye. Hani ikindi de bir şey. Ama kardeşim öyle dolu dolu mideli olmaz. İnşallah bu meseleyi anladınız.